Dicle Üniversitesi ile İnşaat Mühendisleri Odası'nın ortaklaşa düzenlediği altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremden sonra meydana gelen hasarlarda uygulamalardaki hatalar ve ne yapılmalı konulu çalıştayımıza ve panelimize hoş geldiniz.
Bu önemli etkinlikte özellikle gözlemler ile tespit edilen yapısal hataların detayları anlatılacak ve nelerin yapılması gerektiği tartışılacaktır.
Bu tip çalıştaylarda daha önceki Covid olayında olsun, daha önceki şeylerde de bazen belli bir sürede bir çalıştay oluşuyor, etkinlik oluşuyor, söyleyeceklerimizi söylüyoruz. Daha sonra orada bazen kalıyor, devamı olmuyor. Bunların bir şekilde gittikçe vurgulanması gerekiyor. Ben on yedi Ağustos değil mi? on yedi Ağustos depreminde de birçok şeyleri o zaman da konuştuk, gittik. Ne var yoktu. Bu depremde de sadece bir deprem olmadığını, deprem belki de işin kolay bir yolu olduğunu ama bu deprem yönetilmesi gerektiği, e, nereye belki çadırı kuracağımızı, konteyner kenti ne kadar kuracağımızı, ulaşımın ayrı bir problem olduğunu, deprem sonrasındaki o psikolojik sosyal olayın, işte bakımın, lojistiğin, teminin dahi ciddi bir sıkıntı olduğunu gö-, sıkıntı olduğunu görüyoruz.
Purdue Üniversitesi ve Yeni Zelanda'dan Canterbury Üniversitesi e, grubunun araştırmacıları e, yıllardır mesela Peru, de, Peru depremi, Haiti depremi, Şili depremlerini incelemişler ve bizim Bingöl depremini, Düzce depremini ve bunlar e, uzun yıllardır e, bu çalışmaları yapıyorlar. E, bunların tecrübelerini buraya e, yansıtmak istedik. Hem bizim buradaki mühendis arkadaşlarımız da bir bilgi alışverişi olsun. Mimarlar Odası'ndan da e, sahada çalışmalara katılanlar oldu Diyarbakır'dan. E, ve bu e, dekan hocamızın dediği gibi de kolaborasyonu, bu karşılıklı e, çalışmayı daha ileriye götürmeye çalışacağız.
Gözlemlerden ve birkaç öneriden bahsedeceğim. Biraz e, yer hareketinden bahsedeceğim. Bir mühendis olarak, e, yapı mühendisi olarak nasıl bakabiliriz? Örnek vereceğim. Bunlar haliyle e, mazur görün, e, araziden yeni, sahadan yeni geldik. E, bazı fikirler değişebilir, bazı bilgiler değişebilir, bazı veriler değişiyor zaten. E, ama göreceksiniz nasıl düşündüğümü en azından ben sizle paylaşmak istiyorum ki e, Cemalettin hocamız ve Santiago hocamız da zaten e, konuyu e, kendi e, e, bakış açılarından değerlendirecekler.
Bizim mühendislik camiamızda, daha doğrusu dünyanın her tarafında mühendisliğe statikle başlandığı için kuvvet bazlı bir algı var. Hep kuvvetle düşünüyoruz biz mühendisler. Ee, tabii bunun paralelinde mimarlar da kuvvetle düşünüyordur hani mekanik taraflarında. Ve depremi de hep kuvvetle yaklaşıyoruz. Ee, ve depreme karşı tasarımın başlangıcında da, ki bunu İtalyanlarla başlıyor, onlar da ilk kuvvetle yaklaşmışlar. Çünkü bizim kafamız hep kuvvet üzerinden düşünüyor.